Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tarihi Şuşa ziyareti ve Azerbaycan Milli Meclisi'ne hitaben yaptığı konuşmanın yankıları devam ediyor. Azerbaycan Milli Meclisi Başkanı Gafarova, Erdoğan'ın ziyareti ve imzalanan Şuşa beyannamesiyle iki ülke ilişkilerinin daha da güçlendiğini söyledi.
Dünya Türkiyə-Azərbaycan dostluğuna və qardaşlığına bir daha şahid oldu.
Azerbaycan Milli Meclisi Başkanı Sahibe Gafarova milletvekillerine hitap etti.
Saxladığı əzəli və tarixi torpaqları qurtarmaq üçün Qarabağda Azərbaycan bayrağını götürmək İkinci Qarabağ müharibəsində Cənab Rəcəb Tayyip Ərdoğanın işğaldan azad edilmiş bölgəni, xüsusən Şuşanı ziyarət etməsi, Azərbaycan mədəniyyətinin incisi və tacı olan bu şəhərdə Azərbaycan və Türkiyənin ay ulduzlu bayraqlarının qoşa dalğalanması, iki qardaş ölkələrinin rəhbərləri arasında keçirilən görüşlər xalqlarımızın qardaşlığının yeni bir nümayişi olmuşdur.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçen hafta gerçekleştirdiği tarihi Azerbaycan ziyaretini değerlendirdi. Azerbaycan Milli Meclisi Başkanı Türkiye'nin gücü Azerbaycan'ın gücü, Azerbaycan'ın gücü Türkiye'nin gücüdür dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Milli Meclis'teki konuşmasından bir bölümü öne çıkardı.
Ən önəmli mesajlardan biri də bu idi ki, Türkiyə bugün də bütün imkanları ilə Azərbaycanın yanındadır və bütün dünya bilsin ki, sabah da onun yanında olacaq. Xalqlarımızın könül birliyi əsrlərin sınağından çıxmışdır və bugün iftixar mənbəyimizdir.
Gafarova, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye'nin büyük bir gelişme kaydettiğini söyledi. Türkiye'nin siyasi ve askeri açıdan dünyanın en büyük ülkelerinden biri olduğunu belirtti.